Merhaba arkadaşlar, ben Nifluk ve bugün Enslaved The Odyssey of West'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Chapter 2'deyiz bugün. Bakacağız. Takılıyoruz. Evet, en son düştük. Başarım kazanıldı, özgürüz. Kolunda yanık var abi ya. Bak şok. Aha. Aha karı.
You.
Oh God.
Oh, God.
Aman tanrım.
My head feels like it's ripped open.
Kafam yarılmış gibi.
It's the headband.
What?
The slave headband. The one I fit on you.
You put this on me.
Let me explain.
Get this thing off, or I'm gonna rip your head off.
Ya bunu çıkartırsın ya da ben senin kafanı çıkarırım gibi bir espri
No.
No?
yaptı.
You think I'm screwing with you?
You! Command, stop! It works. Command, move away from me!
Kafasındaki dalga kontrol ettiriyor.
What the hell are you doing?
Karının göte bak yalnız.
I hacked a slave headband so it could be activated by my voice commands.
Adamın şey diyecektim, saçları güzelmiş.
Activation triggers a systemic pain response. It's what kills slaves.
Yaklaşabiliyoruz mu oraya?
I'm gonna kill you.
You can't.
Yapamazsın.
My heart stops beating for any reason. The headband will discharge a lethal dose. If I die,
Eğer kadın ölürse biz de ölüyormuşuz, onu öğrendik şu an.
Oh. Why?
I need your help. I come from a wind farmer community. It's about 300 miles from here. I'll never make it on my own. If slavers don't get me, the mechs will. That's the deal. Get me back to my home and you can go back to yours.
Beni evime götür, ben de seni sana vereyim gibi bir şey dedi. Yani kafandakini çıkartırım falan dedi. Karı da korkuyor ama güzel yapmışlar karıyı şimdi.
Looks like it.
<laughs> No chase. Sanki.
Either of us do. I'm sorry.
Özür dilerim.
Okay.
Adam maymuna benziyor ama.
Let's go.
Hüsniyeciğim. Hüsniyeciğim. Kayışın, kayışın, kaye kaye kayışın.
Command, stay with me.
Şerefsize bak, bizi köpek gibi kullanıyor lan.
Hey, what the hell's all this stuff I can see?
I've hacked the headband to give you visual feedback. It's patched into your shield system and my biometrics.
And your voice? It's like, it's inside my goddamn head.
It is. We have a continuous audio link now.
Oh, great.
You got pretty beat up when we landed.
Ha, can varmış burada. Can toplandı. Kendime geldim.
Shall we keep going?
Wukong'a benziyor ya. Var ya. LoL'de. Bacım ne yapıyorsun?
Who are all these people?
Who cares?
This must have been some kind of gathering point.
Kaleye geçtik galiba. Kayıp kayıp kayıp, hepsi kayıp, bu ne ya?
Is this the way out?
Şurası çıkış diyor. Hold middle button anytime. Tamam. Yalnız ben böyle kadının gittiği yere bakamam ki ya. Yani orada bir şey bana bakıyor diyor Doğukancım. Gözümü alıyor ister istemez beyler.
I think this must be a drawbridge.
Drawbridge.
Must be to keep Max out.
There are some controls here.
Mekanikler sardı herhalde ya.
The other side is blocked. Can you get around and clear it?
Tabii canım, biz senin köpeğiniz sonuçta. Nasıl çıkacağım lan? Ha, şuradan.
Be careful!
Ya sus, bir de oradan şey yapıyor ya. Sanki kendisi hiçbir işe yaramıyor. Geliyor bir de bize burada bir
What was that?
Max, keep your voice down. They could be close.
What are we gonna do?
Not make too much noise.
Oh.
çok ses çıkarma diyor. Yoksa diyor mekanikler, yani max diyor. Makinalar da olabilir. Bizi duyuyor ve shit diye bir ses geldiğine göre başımız kesin dertte.
Keep out of the way. Let me deal with this.
Tamam, ben bunları yedim burada. Adamın böbreğini alırlar kardeşim.
It's all clear. Get over here.
Coming.
Karıdan ben kontrol edeceğim ya. Ablam nasıl yakınlaşıyoruz sana, bir dakika. Hı. Neyse beyler, oyuna devam.
We could get out through here.
Şey yapmayın.
Can you move this?
Ah, canı alayım ben bir dakika ablacığım. Sopa. Wukong. Dur dur bak şimdi. Bak sana bir şekil yapacağım abla bak. Hüsnü. Buradan lan buradan. Belli olmuyor mu? Buradan değil o zaman buradan. Gel benimle. Ben çıktım. Oyundaki haritaya bakar mısın ya? Beni mi takip ediyorsun sen ya?
Do you think you could tell me what the plan is?
Dubai'de miyiz? New York'ta mıyız? Yoksa Allah'ın bile unuttuğu bir yerde miyiz yani? Amerika ama burası ya. Nereden anladım?
Get you home as fast as possible so that you can take this thing off my head and I can break your neck.
Az önceki bayraklardan değil. Şey yapmayın. Şurada bir tane yapı vardı, ondan anladım.
I meant,
Yeah, I know what you meant. See that smoke over there? That's where the slave ship came down. First thing we're gonna do is head for that.
Şimdi...
Hoping my ride survived the crash.
<laughs> Neyse.
what's your ride?
Yeah, it's the only way I know how to cover 300 miles.
What's your right?
Two wheels and an engine.
<sighs> Ne tarafa gidiyoruz ki buradan şimdi?
There must have been thousands of people living here.
More.
Tens of thousands?
Maybe.
It's so sad. Wonder what happened to them all.
Şimdi bu robot tam olarak o ne lan? Allah. <laughs> Ayaklandı. <laughs> Lan karıyı koru.
Down!
Salak, sen ölürsen karı da gidecek. Robotlar salak ama birazcık.
When I give you the signal, you get back, okay?
No, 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 I can't, I can't.
Hey! Do as I say. I gotta find a way to take him out.
Bu ne be, direkt ateş ediyor ya. Tamam, kalkanımız var. Çok güzel be abi. Ananı. Clear.
Ya direkt geldiler be. Wow! Ana. Çok güzel abi. Dövüş mekaniklerini çok sevdim şu an. Bizimkisi kafayı yedi. Neyse Claire gel. Ana. Bunu yapacağını biliyordum o yüzden. Bak şimdi. Buna counter atak derler. Abi nasıl counterladım? Çok süper be abi. Bir tane daha vurayım şunu.
If we are gonna get through this, then when I ask you to do something, you need to do it immediately.
Ya bağırma ama onun memeleri var. Bak orada. <laughs> Korktu.
I understand.
<laughs> Ama bak bir daha bağırma yani bence. İleride lazım olur. Erkeksin.
Let's go.
Okay.
Biz emir veriyoruz bize buna. Ya yolda ben bulayım. Tabii Doğukan. Şuradan abi. Buradan. Nasıl buldum ama yolu? Kamera açısından ama iyi ayarlamışlar. Onu söyleyeyim yani. Değişiyor falan. Bir de iki kişi olmaları cidden çok güzel olmuş. Hani biri bakıyor falan filan, biri şey yapıyor. Lan sen neredesin?
They're stunned, but it won't last!
What the hell was that you did?
It's an EMP pulse. My father gave it to me. It knocks out small mechs for a few seconds.
Babası vermiş.
Enough to give me a chance to get away.
And stun machines several seconds diyor.
The security door is still functioning. There must be live power cells around here.
Şunu bir alayım.
Doesn't matter. We shouldn't get sidetracked. We just need to get to the crash site.
Ben kırdım ha, o açmadı.
Max!
Hadi bakalım. They can't speak past time.
Can't sneak past them. I'll get across and draw their attention.
Then you make a run for it.
Tamam, kurtulduk. Güzel olmuş ya. İki kişi olma cidden oyuna değişik bir tat kazandırmış.
We're not in the clear yet. There's the way out. But we'll never make it across that gap. There's no cover.
Maybe this time I can distract them? I might be able to create a decoy.
Distract it!
Okay, got it. Go!
Koş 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 koş.
It's running out! Be careful!
Koş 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 koş. Bana taşıyorlar değil mi? Aynen.
I can't hack the door! There's no cover!
Okay, leave it with me. I'll take out those mechs.
Atla abi, atla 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 atla. Hadi üstüne, hadi üstüne. Az kaldı. Kalkanın az kaldı ya. Buradan nereye geçiyoruz? Telefon çaldı. Özür dilerim. Abi can gidiyor yalnız ha. Öleceğim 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 öleceğim. Öleceğim yalnız ben buradan. Tamam. Çok güzel. Burada birazcık can dolduralım eğer doluyorsa tabi. Ha, iyi, en azından kalkanım doldu. Stay with us! I fucked up.
Geri mi gideceğim şimdi ben bir de bu yolu? İş çıkartıyorlar ya. Yeter artık. Yeter. Yeter be karı. Tamam. Anladık. Baştan çıkaran bir caziben var. Memelerin var. Birazcık da alt kısımların var. Ama bu beni savaştırmak için yetmez. Birazcık bir yani aksiyon görmemiz lazım yani. Aksiyondan kastımı şu an izleyen herkes anladı. Aa, can paketi koymuşlar. Health collected. Neyse, devam edelim buradan. Hüsniye'mizin yanına. Hüsniyeciğim. Aç artık kapıyı. Helal. Gel. Buradan aşağı galiba. <laughs> Çok mantıklı bir seçim. Evet, aşağıymış. Buradan böyle. Şunu ben kaldıracağım yine. Abi bunlar yakınlaşıyorlar bak, benden size söylemesi ha. Ne yapıyorsun lan? Ana manyak. Konuşun birazcık.
Look at this tree. It must be hundreds of years old.
Yüzyıllardır burada diyor herhalde. Bunlar bile robottan yani. Robottan ne demekse artık. Bunlar bile mekanik deseydim tabi. Daha bir şey olur da. Neyse. Dur, buradan devam. Çiçekler falan var abi. En azından daha mekanikleşmemiş birkaç bir şey var. Wait.
What is it?
What is it?
The road ahead's mined. I need to find another way.
I think I might be able to do something. Pull me.
Hey.
Hani sen de çok şanslısın ha. Ben bunun hikayesini okurum. Üçüncü bölüm hikayeyle birlikte gelirim.
See the dragonflies? I need you to catch one.
What the hell are you talking about?
I'm not commanding you. I'm asking you.
The branches are pretty high.
What about that ladder? If you lift me up, maybe I could drop it down for you.
Sırtına çıkartan onu anladım.
So, you want me to catch one of these dragonflies?
It might be difficult. They frighten easily and they're quick. There's one. Right there. I'll put it on your display.
It's right over there. It's just... Ugh.
Ya
Yeah, I know, I can see it. I'm not blind. God damn it, stay still!
nereye atlayacağız? Ha, karşıya. Bir tanecik şey için var ya. Helikopter böceği için tabi Dragonfly diyorlar. <laughs> Abi cidden cenabet bir herife denk geldik ya. <laughs> Neyse.
Be careful.
Thank you.
Şuraya bak ya. Şey kovalıyoruz. Hay ananı.
Merciless insect, I'm gonna kill you.
Buradan.
Oh, what a day.
Did you catch it yet?
No, no, not yet.
Ama aralarındaki dediğim gibi muhabbet, sohbet cidden çok güzel olmuş ya. Çok hoşuma gitti. Nereye kaçtı o ya? Burada değil. Şuradan yukarıdan çıktı büyük ihtimalle. Evet.
Got it.
That's great. Bring it back down here.
Mutluluğa bak ya. Yukarı nasıl çıkacağız? Buradan mı? Yukarı nasıl çıkacağım ya? Şuradan herhalde. Evet. En mantıklı yol burası. <laughs> Tamam.
I used to play with dragonflies all the time as a kid. Didn't you?
No, I used to squash him.
<laughs> Onları ezerdim diyor. <laughs> Şerefsiz güzel.
They evolved some simple sensors to help them sniff out energy sources. They're pretty basic, but for our purposes, they'll do the trick.
<laughs> Tipe bak. Evcil hayvan oldu ya. İyiymiş.
Keep still.
Keep still.
There. It's now set up to send a live relay to your headband. It has a camera setting and a sensor setting.
So?
<laughs> Yani.
Try it out. Follow me.
I follow. Yok, nasıldı o şarkı? I follow you, big big gözün. I follow you. I follow. I follow you.
You should be able to see the mines on your headband display. What do you think? It's pretty cool, huh?
Yeah.
<laughs>
Yeah, it's pretty cool.
Hadi artık. Heh.
Can you take me through the mines? I can't see where they are.
Onlara basmamamız gerekiyormuş. İyi öğrendik. Bakalım tekrar.
You should be able to see the mines on your headband display. What do you think? It's pretty cool, huh?
Yeah.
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 Yeah, it's pretty cool.
Can you take me through the mines? I can't see where they are.
Götürüyor. Ben size diyorum. Götür. Ananın. Abi uzaktan gittik ya. Daha ne istiyorsun ya? Otur izle şimdi nasıl satayım işin yoksa.
You should be able to see the mines on your headband display.
Yandan bir yerden mi tırmanacağız ya?
What do you think? It's pretty cool, huh?
Yeah. Yeah, it's pretty cool.
Karı güzel ama ben size diyorum bak.
Can you take me through the mines? I can't see where they are.
Çek yerde yok ki abi ya. Ay zıplayamıyoruz da. Tamam. Ama bu çok zor ya. Şerefsiz oraya da koymuşlar. Orada da var. Bir de tek atıyor şerefsizler ha. Neyse iyi kurtulduk.
Loading, please wait. Tamam geldik. İn artık. Ya da inme be ya yavrum, ben seni her türlü taşırım.
That was easy.
That was easy. Tabi senin için kolay. Ya, taşındın tabi orada öyle, öyle durdun. Biz hayvan gibi yüklendik seni. Sonra that was easy. Gıcık oluyorum öyle karakterlere ya.
Something's not right. Maybe you should do another scan. We got a problem. There are mines everywhere. Let's head for that building.
Abi ya. Ha, iyi, en azından şu an zıplayabiliyoruz. Buradan gideceğiz. Gitmeyeceğiz buradan. Nereden gideceğiz? Evet, şuradan. Böyle. Tamam, doğru gidiyoruz. <laughs> Götürecek ben size diyorum. Abi onsuz bir şey yapamıyorsak buraya gelmenin ne anlamı var yani? O orada kaldı. Neyse bakalım anlarız ildeki. Neyse geri dönelim. Demek ki sadece bunları toplamak için gelecektik buraya ya da buradan mı gidiliyor? Bakalım. Şuraya çıkmanın bir yolu olmalı ya. Neyse biz bizim maniteyi bir alalım. Buradan değil. Gel bebeğim. Ya gel biz seninle buradan gidelim ya. Yürü. Abi manuel style her zaman iyidir ya.
Neyse ya, ben bölümü öğrenmem lazım ilk başta. Zaten bir önceki bölümle birlikte çekiyorum bu videoyu. Ayıracağım ikisini. Sıkıldım demeyeyim size. Ancak bu bölüm birazcık zormuş. Bunu ileride geçmem lazım. İkinci bölümün yarısı bu. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. leafgaming35.net adresinden de bizlere ulaşabilirsiniz. Destek attığımız falan özel koşana katılabilirsiniz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.